Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Canlar, bugün değişik bir açılımla karşınızdayım. Bugün yasak ilişki açılımını ele almak istedim. Neden derseniz, ee, maalesef günümüz zamanında bu tür durumların yaşanması çok olası. Ee, bunlarla sürekli yüz yüzeyiz, sürekli karşı karşıya kalabiliyoruz, sürekli duyabiliyoruz. O yüzden böyle bir açılımı ele almak istedim. <clears throat> Eee Biliyorsunuz ki bu tür davranışları veya bu tür ilişkileri kınamak bizlere asla düşmez ki zaten amacımız da bu değil. Bizim amacımız doğru rehberlik, kişilere doğru bir şekilde yol göstermek. Hayat henüz bitmedi, yaşanması gerekenler henüz bitmedi. Yani her an hepimiz için her şey olabilir. O yüzden kınamak bizlere düşmez. Sadece ben böylesi bir açılımı ele almak istedim arkadaşlar. Şimdi şurada öncelikle Kupa Kralı, yani bir erkek iki bayan olarak aldım ama siz hikayenize göre tabii ki bunu farklı düşünebilirsiniz. Bir bayan iki erkek olarak da alabilirsiniz. Şimdi e, ortadaki enerji, eril enerji olarak ben Kupa Kralı'nı aldım. E, ilk bayansanız eğer, evli olduğunuz ilk kişiyseniz veya beraber olduğunuz ilk kişiyseniz, yani bu ilişkideki ilk kişi eğer sizseniz Kupa Kraliçesi tarafını dinlemenizi rica ediyorum arkadaşlar lütfen. Ee, ilk bayan, yani başından bu yana ilişkiye dahil olan ilk kişiyseniz eğer Kupa Kraliçesi sizsiniz. Bu tarafı dinlemenizi rica ediyorum. Eğer siz ilişkiye sonradan dahil olduysanız, yani ikinci şahıssanız İmparatoriçe tarafını dinlemenizi sizden rica ediyorum arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Tabii ki ben her zamanki gibi zaman zamana niyet ediyorum. Birim ve bütünün en yüksek hayrın olmasını niyet ediyorum arkadaşlar. Sizlere en doğru rehberliği yapmaya ve ilahi kanaldan bu konuda en doğru kartları çekip size aktarmaya niyet ediyorum. Şimdi öncelikle ben Kupa Kralı ve Kupa Kraliçesi arasındaki enerjiye bakmak isterim arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki enerji nedir? Hmm, tutku çıktı. Bu ilişkide bir tutku söz konusu. Aşk var, tutku var. Böyle bir enerjiyi görüyorum. Bir aşk, bir tutku var. Yani evli olduğunuz kişiyle hala birbirinize karşı bir aşkınız, bir tutkunuz söz konusu. Kırmızı bulutlarla bunu anlıyoruz. Peki Kupa Kralı ile İmparatoriçe arasında nasıl bir bağlantı var, nasıl bir enerji var onu görmek istiyorum.
Hmm, hastalıklı bir ilişkiden bahseder sarı bulutlar bize. Hastalıklı bir ilişki. Yani bu ilişki e, doğru bir ilişki değil, hastalıklı bir ilişki olduğunu bize söyler sarı bulutlar. Şimdi gelelim açılımı yapmaya arkadaşlar. Aynı zamanda şunu da belirtmek isterim ki bu ilişkide kıskançlık e, ve hile, hilekarlık ön plandadır. Yani bu ilişkide e, nasıl diyeyim ben size, dürüst olmayan bazı durumlar söz konusu olabilir. Sarı bulutlar bize bunu söyler. Hastalıklı bir ilişkiye rivayet ettiği için. Bu ilişkide doğru gitmeyen bazı durumlar var. Şimdi zaten açılımda hepsini göreceğiz. Evet. Şu kartlarımı almak istiyorum. Öncelikle Kupa Kralı'nın Kupa Kraliçe'ye olan duygularını öğrenmek istiyorum. Duyguları nedir? Hadi bakalım. Bana en net duygularını söyle. Hmm. Eşimi veya beraber olduğum bayanı çok seviyorum. Evet, ona karşı sevgimi kimse tartışamaz. Onu çok seviyorum. Ama bu ilişkide biraz basiretsiz kaldığım durumlar var. Bir şeyler yapmak artık içimden gelmiyor diyor olabilir. Şu an için duygularımı e, çalkantılı ya da sallantılı yaşıyorum. Yani kader çarkıyla bir iyi bir kötü duygular içerisindeyim. Bazen ona tutkuyla e, bağlıyken bazen öfkeyle yaklaşıyor olabilirim diyor. Ay kartıyla bu ilişkide e, nedense endişe ve korkuların olduğunu söylüyor. Bilinçaltında yatan bazı endişelerim var diyor. Bazı korkularım var diyor. Yani bu sıralar basiretsiz davranıyor olabilirim. Bir şeyler yapmak içimden gelmiyor. Duygu kısmına baktığım zaman seviyor mu? Tabii ki seviyor. Yani değnek kralı eşini çok seven bir bayan anlatır bize. Eşini seviyorum veya <clears throat> işte eşi değilsinizdir ama sözlüsünüzdür veya nişanlısınızdır veya e, uzun zamandır beraber olduğunuz kişidir. Yani bu kişi sizi seviyor, size karşı e, bir sevgisi, bir kıskançlığı da söz konusu hatta, ama duyguları biraz e, sallantılı diyebilirim. E, bilinçaltında korkuları var, endişeleri var. Peki bu korkuların, endişeleri nedir diye sormak isterim. Madem böyle bir kart çıktı.
Hmm. Çok güzel, mutlu giden bir yuvamız varken tepetaklak olduk diyor. Şu an ayrı mısınız arkadaşlar? Şu an eğer eşinizden veya dediğim gibi o ilk ilişkiden ayrıysanız veya bir mesafeniz varsa e, mutlu giden bir ailem vardı, bir yuvam vardı. E, şu an tepetaklak olduk. E, bu bilinçaltı korkularım e, şöyle de diyor olabilir arkadaşlar. Neden hani bu korkuların neden diye sorduğumda ondan ayrılma korkum var. Yani kişinin beni bırakmasından korkuyorum diyor olabilir. E, ayrılacağımızdan korkuyorum diyor olabilir. Bunun düşün, düşüncesi içerisinde ve zihni bayağı dolu. Evet, ben bu şekilde yorumlamak istiyorum. Kişi sizden ayrılmaya veya sizin tamamıyla bu yuvanızın dağılmasından korkuyor bir kere. Korkuları bu şekilde ortaya çıktı. Tamam. Peki o zaman şimdi soralım. Sevgili Kupa Kralı, İmparatoriçe'ye karşı duyguların nedir? Oh, çok güçlü bir bayan diyor. Tuttuğunu koparan bir bayan diyor. Evet. Kılıç üçlüsüyle e, kalbime giren üçüncü kişi diyor olabilir. Ama o kişiyle beraber e, mutlu muyum? Mutluyum. Yani mutluluk yaşıyor muyum? Evet. E, kalbim huzurlu mu? Sevinçli miyim? Evet. Yani duygularında baktığımız zaman kişiyi bir kere çok güçlü bulduğunu görüyor. E, eylemsel gücü çok yüksek. Yani kafasına koyduğunu yapan bir insan olarak görüyor. Ha, ona karşı tutkusu var mı? Kesinlikle var. E, yalnız bu ilişkinin e, kötü bir ilişki olduğunu zaten kılıç üçlüsüyle söyleyebilirim. Çünkü burada üçüncü kişileri gösterdi bana. Belki de kalbime giren e, diğer bir kişi olarak söylüyor olabilir. Kalbimi parçalayan diğer bir insan ama e, onunla da mutlaka muhtemelen ayrı diyebilirim. E, ama kupa üçlüsüyle e, ona mutluluk buluyorum, onda sevinç buluyorum, onun yanındayken huzurluyum diyor da olabilir kendisi. Peki bu kılıç üçlüsüyle neyi kastettiğini sormak isterim ben. Hmm.
Evet işte yani kalbine giren e, üçüncü <clears throat> üçlü ilişkiler, yani kılıç üçlüsü bize üçlü ilişkilerden bahseder, yasak aşktan bahseder. Hani böyle bir durumun olduğunu söylüyor ve bu durumunu e, üzüyor diyemeyeceğim aslında. Burada bir üzgünlük tablosu yok. Fakat e, kişiye karşı her ne kadar bedenen e, uzaksam da aklım fikrim sürekli onda. Onu düşünüyorum. E, Aziz kartıyla toplum önünde bir saygınlığım var, bir e, duruşum var. Ben onu kaybetmek istemiyorum. Yani topluma karşı farklı bir enerjideyim. Ona karşı farklı bir enerji besliyorum e, dediği e, ve aynı zamanda el alem ne der dediği süreçleri söz konusu bu ilişkide. Yani tamam okey ben bu ilişkiyi yürüteyim fakat el alem ne der, insanlar ne der, sonuçta benim toplumda bir saygınlığım var veya bir duruşum var, ben bunu kaybetmek istemiyorum e, diyor. Ve aynı zamanda aslan adamla burada bir e, geriye çekildim, düşünüyorum, bir eylemde bulunmak istemiyorum. E, sadece düşünüyorum. Ne yapmamla alakalı düşünce içerisindeyim. Hiçbir eylemim yok şu an ona karşı diyor. Duygular bu şekildeydi. Peki düşüncelerinizi sormak istiyorum. <clears throat> Sevgili Kupa Kralı. <clears throat> Kupa Kraliçesine karşı düşüncelerin nedir? <clears throat> Ayrı mısınız, mesafeli misiniz bilmiyorum ama kişi, yani Kupa Kralı'nı kişiyi şu an çok mutsuz, memnuniyetsiz görüyorum arkadaşlar. Eğer ayrıysanız bulunduğu yerde kendini yalnız hissediyor olabilir, çaresiz hissediyor olabilir, mutsuz ve memnuniyetsiz bir durumda. Eğer ayrı değilseniz, aynı evi paylaşıyorsanız da yine böyle bir modda. Çünkü neden? Korkuları var. Bu kişi yaptığının aslında hatalı olduğunu farkında, yanlış olduğunu farkında. Bu sebepten ötürü mutsuz olduğunu görüyorum. Ama Tılsım Prensi'yle Ee, beraber olduğunuz kişi sizden yaşça küçük olabilir arkadaşlar. Ama ne kadar da küçük olsa yaşça olgun bir insanı gösterir. Size karşı değer verdiğini, <clears throat> düşüncelerinde size karşı değer verdiğini görüyorum. Aynı zamanda e, taviz vermeyen, ödün vermeyen bir insan. Yani e, ne olursa olsun yuvamın yıkılmasını istemem. Eğer gitmesi gereken bir insan varsa o da karşı taraftır diyen bir insan. Yani yuvasını, ailesini koruyan bir insanı da görüyorum burada. Peki. Kupa Kralı'nın İmparatoriçe'ye karşı olan düşüncesi neymiş? Hmm. Yahu seni mutlu eden erkek ben olmalıyım diyor. Yani kişiye karşı bir tutkusu, bir arzusu var. E, bu ilişkide baskın gelmeye de çalışıyor aslında. Sözüm geçsin isteyen bir insan. Hem seni severim hem seni döverim hesabı arkadaşlar. Ee, <clears throat> yani burada baskın geliyor ama bir o kadar da kişiye karşı tutkusu var. Benim ona karşı tutkum var. Seni mutlu eden erkek ben olmalıyım diyor düşüncelerinde. Evet.
Peki. Şarjım da bitmek üzere. Umarım kapanmaz. Peki bu ilişki nereye varır diye sormak istiyorum. <clears throat> Öncelikle Kupa Kralı ve Kupa Kraliçesi'nin ilişkisi nereye varır? <clears throat> Bu kişi bazı pişmanlıklar yaşayacak arkadaşlar. Ya siz ayrılacaksınız veya şu an ayrısınız bilemiyorum. Eğer ayrıysanız e, pişmanlık yaşayacağını, üzüleceğini ve daha sonrasında sizden bir özür dilemek, sizinle yeniden bir araya gelmek, barışmak e, isteğini görüyorum. Güneş kartıyla da yine e, e, mutlu, yani güneşli günlerin e, daha sonrasında sizi bulacağını gösteriyor bu kart bana. Eğer ayrı değilseniz de böyle bir durum yaşanabilir. E, ayrıldıktan sonra da kişinin mutsuz ve üzgün olacağını görüyorum. Ama ne olursa olsun sonu tatlıya bağlanacak kupa altılısıyla yeniden bir barışma, yeniden bir araya gelme ve güneş kartıyla da mutlu bir e, dönemin sizi bulacağını söyleyebilirim. Peki Kupa Kralı ve İmparatoriçe'yi ne bekliyor önümüzdeki süreçlerde? Bu ilişki onları yoracak arkadaşlar. Yoracak. Burada adaletsiz giden bazı durumlar var ve zaten aşıklar kartı bize yasak aşktan bahseder bir nevi. E, adaletsiz giden bazı durumların olduğunu söylüyor. E, bu ilişki onları her ne kadar yorsa da bu ilişkinin devam etme olasılığı da aslında çok yüksek olabilir arkadaşlar. Çünkü aşıklar kartının sonunda gelmesi. E, bırakılması zor bir ilişki olabilir. Çünkü İmparatoriçe bize ne der? E, İmparatoriçe şöyle bir karttır. Yani e, çıkarları için her şeyini kullanan bir kadını söyler bize. E, güzelliğiyle etkiler, cazibesiyle karşı tarafı etkiler. Yani bu ilişkinin peşine ben kişinin pek bırakacağını düşünemiyorum. E, karşı tarafı etkilemeyi çok iyi biliyor. Bu ilişki biraz daha devam eder ama mutlaka adalette mutlaka tecelli edecektir. İlahi adalet yerini bulacaktır arkadaşlar. Bu ilişki hastalıklı bir ilişki olarak devam edebilir arkadaşlar. Çünkü değnek onlusu bize e, kişilerin yorulacağını, <clears throat> daha çok kupa kralının bu ilişkide yorulacağını söylüyor. Aslında adaletsiz bir durum yaşattığını da çok güzel farkında ama ister istemez e, devam ediyor yani. Devam edecek bir ilişkiyi de bizlere gösteriyor bu açılım arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Uyumlandıysanız yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu tür açılımların devamının gelmesini eğer isterseniz bunu da bana belirtirseniz haftada bir gün böyle yasak aşk e, açılımı yapmak isterim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.